Motiflerde kalmıştık arkadaşlar. En son olarak motiflere bakalım. Çok fazla motif var ama belli başlı motifleri işleyeceğiz. Bozkurt, gökbörü motifi Türk destanlarında en sık geçen motiflerden bir tanesidir. Türk'ün hayat ve savaş gücünü simgesi olarak destanlarda karşımıza çıkan bozkurt, bazı destanlarda gök tanrı tarafından baş kahramana yardım için gönderilmiş kılavuz olarak yer alır. Görevi kılavuzluktur genelde. Kutsal ışık motifi destanlarda çok vardır. Oğuz Kağan'da da geçer. Destanlarda ilahi ve tanrısal kökenli bir olgu olarak yer alır ve başta kahramanın evleneceği kadınlar olmak üzere tanrısal iradenin iletişim yollarından birisidir. Bazı destanlarda kahramanın evleneceği kadın <clears throat> ışıkla gelir. Mesela Oğuz Kağan destanında ışık ağaca vurur, ağacın içinden bir kadın çıkar. Kutsal dağ motifi insanları düşmanlardan koruyan ve kendine has bir ruha sahip olarak görülen kutsal dağ motifi aynı zamanda gök tanrıya kurban adanan ve tören yapılan kutsal bir tapınak hüviyetindedir. Düş motifi destanlarda baş kahramanın gördüğü ve aynen gerçekleşen tanrısal düş motifi vardır. Kahraman pek çok önemli olaydan düşler vasıtasıyla haberdar olur. Düğün motifi hemen her destanda yer alan ve destanın düğümünün çoğunlukla çözüldüğü son derece şaşalı atçılık, okçuluk ve güreş gibi geleneksel sporların yapıldığı yarışları kazananlara ödül verilen düğünler adeta festival mahiyetindedir. Düğüne son anda yetişme motifi başta Bamsı Beyrek ve Alpamış Destan dairesi olmak üzere pek çok destanda baş kahraman sevdiğinin düğününe son anda yetişir ve sevdiğine sahip olur. Bunu halk edebiyatında halk hikayeleri konusunu işlerken de göreceğiz. Orada da çok fazla var. Kırklar motifi Türk destanlarında baş kahramanı ve sevgilisinin başta olmak üzere 40 yoldaşları vardır. 40 sayısı kültüre özel ve kalıplaşmış bir sayıdır. 40 haramiler, işte 40 gece 40 gün 40 gece düğünü gibi. 3 var. Bunun dışında 5 var. Destanlarda 7 var. Kutsal su tanrı yüzü gördüğü gerekçesiyle su kutsaldır. Ayrıca kainatı oluşturan 5 elementten biridir. Yaratılış destanında sıklıkla geçer. Kutsal ağaç motifi muhtemelen en eski Türk köken miti olan ağaçtan yaratılma motifinin devamı olarak kayın ağacı başta olmak üzere bazı ağaçlar kutsaldır. En eski Türk köken mitidir. Ağaç Türk mitolojisinde kainatı oluşturan 5 elementten biridir. At motifi Türk'ün kanadı at şeklindeki atasözü. Bu nerede geçer? Türk'ün kanadı at DLT'de. Divan-ı Lügat-ı Türk'te. Doğrularcasına destanların çoğu zaman baş kahramanlarının en büyük yardımcısı ve yoldaşıdır. İnsan gibi konuşabilir ve mitik kökenli tulpar atlar gerektiğinde uçabilir. Baş kahramanın adıyla birlikte onların da adı anılır.
Ok yay motifi. Ok ve yay bir savaş araç ve gereci olduğu kadar bir haberleşme aygıtıdır. Oğuz Kağan destanında tanrısal bir kökene sahip olarak karşımıza çıkar. Mağara motifi kutsal aile ocağının yer aldığı ve atalar kültüne kurbanların adandığı yerdir. Muhtemelen ölen ataların da ilk olarak gömüldükleri kutsal mabetlerdir. Tepegöz destanı gibi bazı destanlarda mağaralar devasa büyüklükte ve buralarda devler yaşar. Pir motifi kendini aşmış ve tanrısal yakınlığa ulaşmış Türk Ata, Korkut Ata, Irkıl Ata gibi pirler destan kahramanlarına yol gösterir. Sihir büyü motifi hemen hemen bütün destanlarda karşımıza çıkan sihir ve büyü motifleri destanın mantığına aykırı değildir. Tam tersine kahramanın ve diğer tiplerin taşıdıkları olağanüstü özelliklerin kaynağı durumundadır. Canlı kılıç motifi metaller veya demir Türk mitolojisinde kainatı oluşturan 5 elementten birisidir ve canlı oldukları <clears throat> düşünülür. Demir ve demircilik kutsaldır. Demir ve demiri işleyen demircilere de tekin gözle bakılmaz. Demircilerle kamlar aynı yuvadandır şeklindeki Saha Yakut atasözü de bu geçmişi ve önceleri kadınların tekelinde olan kamlığın demirci erkeklerin de kam olabilmesiyle toplumsal yapının anaerkillikten ataerkilliğe değişiminde önemli yeri vardır. Destanlarda demirci bilgisine güvenilen bir uzman kimliğinde karşımıza çıkar. <clears throat> Geldik Epik destan geleneğinin son kısmına. Türk destanlarında sosyo-kültürel yapı, Türk destanlarında içinde yaşanılan toplum ve toplum yapısı olduğu gibi verilir. Bir han veya bey liderliğindeki boy yapılanışı boylar üstü daha yüksek bir lider etrafında oluşmuş bir konfederasyon şeklindedir. Kararlar beylerin oluşturduğu kurultayda topluca alınır ve uygulanır. Bu askeri demokraside sınıf farklılığı yoktur. Toplum topyekün bir biçimde hareket eder. Bey ve hangi rütbede olursa olsun idareciler de töre adı verilen anayasa ve yasalara göre hareket etmek mecburiyetindedir arkadaşlar. Destanları çok geniş bir şekilde işledik. İlerleyen dönemlerde yine destan konularına farklı farklı bakacağız. Özetlerine falan. Bunu burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki konumuz efsane kavramı ve efsanenin özellikleri olacak. Görüşmek dileğiyle.